Oy, çok yoruldum. Hala yürüyeceğiz mi? Biraz mola mı versek acaba? Mola vermek istiyorum. Ay, ne kadar yoruldum anlatamam. Ay, bir de su birikintileri var burada. Şu kenardan geçeyim bari. Hmm. Ne güzel kuşlar ötüyor. Ay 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 suya girdim ama. Her yer yemyeşil, çok güzel. Biraz kilo vermek için egzersiz yapmam şart. Doktor altı kilo vermem gerektiğini söyledi. O yüzden yürüyorum. Ay, oradan bir köpek sesi geliyor. Bana kızdı ben buraya geldim diye. Ay, patime bir şey battı. Ay. Anne yardım et, patime bir şey battı. Heh, çıktı şimdi. Rahat yürüyorum. Köpek arkadaşım da niye havlıyor? Kızdı bana onun alanına girdim diye. En iyisi geri dönmek. Yanımda arkadaşım Drago vardı ama hızlıca koştu gitti. O benden daha çok seviyor gezmeyi, koşmayı. Ben de seviyorum ama işte bir günde demiyor şöyle yan yana yürüyelim yavaş yavaş sakin diye. Hep hızlı ka- kaçıyor, koşuyor. Beni de böyle yalnız bırakıyor. Yanımdan yürümek istemiyor. Ben onun kadar hızlı koşamıyorum. Nereye gitti bir bakayım. Burada bir yerde olması lazım. Drago! Bu alan benim çok hoşuma gidiyor. Her geldiğimde buraya giriyorum. Bu otlar, yeşillik çok hoşuma gidiyor. Mis gibi kokuyor. Şu hale bak, ne kadar güzel doğa. Buradaki otlardan bazen yemek istiyorum. Çünkü hazımsızlığa iyi geliyormuş benim için. Veterinerim öyle söyledi. Hmm. Tadı pek de güzel değil ama sağlık için yiyoruz işte.
Epey bir yürüdüm ama iyi geldi. Doğa yürüyüşleri yapmayı çok seviyorum. Ama sakin yürümeyi seviyorum. Çok hızlı koşmayı sevmiyorum. Kuşlar da çok güzel ötüyorlar değil mi? Ne kadar güzel tabiat. Doğa harika. Oh, mis gibi otlar kokuyor. Yağmur sonrası çok seviyorum. Şu ottan biraz daha yiyeyim bari. Ay, boğazımda kaldı. <laughs> Neyse şimdi iyiyim. Yerken dikkat etmek gerekiyor tabii. Arkadaşlar sakın siz yemeyin. Bu sadece köpeklere özgü bir davranış. Sadece köpekler için iyi. Beni anladınız değil mi? Ay, Drago da nereye gitti kim bilir. Ses duyuyorum. Geliyor galiba. Bir sesler duydum ama bakmam lazım. Bir ses geliyor. Drago! Allah Allah. Nereye gitti? Ha, duyuyorum sesini. Geliyor. Sanırım yanıldım. Nerede olabilir acaba? O böyle dağdan aşağıya iniyor, çayırlara iniyor. Ben oralara inemiyorum. Hem yoruluyorum hem de dikenler var. Bazen ayağıma batıyor. Orada daha çok diken var. Burası daha güzel. Tam bir yürüme yolu. Bak gördüm işte orada Drago. Yürüyor, çayır, çayırların içinden geçiyor. Bak yuvarlanıyor şimdi de. Ne kadar çok seviyor çayır çimen yuvarlanmayı.
Şimdi bana bakıyor. Neyse gelir şimdi. Bak oradan bana bakıyor, yürüyor. Ay tekrar aşağıya iniyor. Ya Rabbim. Gelsene buraya Drago. Macerayı çok seviyor. Buradan onu görüyorum. O da beni görüyor. Şimdi bu tarafa doğru geliyor bak. Drago gel buraya Drago, gidelim. Bugün hava biraz sisli. Ay sonunda geldin Drago. Neredesin? Bak üstün başın çamur olmuş. Çok çamura girmişsin. Her zaman böyle yerlerde yuvarlanıyor. Çamur oluyor tabii. Eve gidince yıkanacaksın. Bunlar da bizim tavuk arkadaşlarımız. Bu horozumuz Prens. Tavuk arkadaşlarımıza zarar vermiyoruz. Çünkü onlar bizim dostumuz. Burası bizim evimizin bahçesi. Yeni maceralarımız için bizi takip edin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler ve öpücükler. Takip etmeyi unutmayın lütfen. Bizi takip edin arkadaşlar. Yeni maceralarımız için bekliyoruz.